Ben bugün yumurta dondurmadan bahsetmek istiyorum. Evlenmemiş kadınlar için biyolojik saat işlemektedir ve yumurta kalitesi ve sayısı yaşla birlikte azalmaktadır. Tıbbi sebeplerle yumurtalarını dondurduğumuz hastalarımız mevcut. Bunlar kemoterapi, radyoterapi alması gereken veya bazı kistlere bağlı yumurtalık cerrahisi geçirmesi gereken kadınlarda, genç kızlarda bu işlem eğer yumurta rezervini sayı ve kalite olarak etkileyecekse yumurta dondurma işlemini yapıyoruz. Ama bunun yanı sıra gebeliğin ertelenmesi pek çok haklı sebebe de bağlı olabilir. Tıbbi bir sebep yoktur ama uygun eş adayı olmayabilir veya kariyer sebebiyle gebeliği düşünmeyebilir genç kızlar ve hanımlar. Böyle durumlarda bu biyolojik saat ileride aile kurmasına engel olacak şekilde etkilemeden yumurtalarını dondurmalarını öneriyoruz. Şu anda çok başarılı bir şekilde yumurta dondurma işlemini yapıyoruz. Eğer yumurta dondurma işleminde sayı yirmi civarları olursa dünyada yapılan araştırmalar canlı doğuma gitme oranının ciddi anlamda yüksek olduğunu göstermiştir.